Merhabalar, Hatice Cinci Mutfakta kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Siz de böyle taş gibi lezzetli mi lezzetli yoğurtlar yapmak ister misiniz? Tavsiye ettiğim yöntemlerle siz de çok lezzetli ve taş gibi yoğurtlar yapabilirsiniz. Evde yapılan hazır mis gibi yoğurdun yerini hiçbir şey tutamaz. Hadi gelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ben 5 kilo sütten yapacağım. Derince bir tencereye bütün sütümü aktarıyorum. Sütünüzün temiz olduğundan eminseniz bu şekilde direkt tencereye dökebilirsiniz. Ama emin değilseniz bir tülbent yardımı ile sütünüzü süzmekte yarar var. Evet, tenceremizi ocağa alıyoruz ve orta ateşte tahta kaşık ile hafif karıştırarak pişiriyoruz. Ben gelip arada karıştıracağım. Bu şekilde ben tahta kaşığı içerisine bırakıyorum. Ama direkt üstüne de kapatanlar var. Taşmaması için, ama içine de bırakabilirsiniz. Çünkü çok şiddetli bir şekilde altını açmadığımız için taşma olmayacaktır. 5'er dakika arayla gelip kontrol edebilirsiniz. Evet, sütümüz iyice köpüklenip ısınmaya başladı. Kaynama aşamasına henüz geçmedi ama böyle hafif savurarak içerisinde dibi tutmaması için sık sık karıştırmakta fayda var. Dışarıda hazır satılan market yoğurtlarını biliyoruz. Ama içerisinde birçok katkı maddesi olduğunu da biliyoruz. Özellikle kıvam arttırıcı, ekşimemesi için bir sürü katkı maddesi, sulanmaması için, bunların hepsi kansere ve birçok hastalığa sebep oluyor. O yüzden evimizde sık sık böyle ev yoğurdu yapmaya çalışalım. Tavsiye ettiğim yöntemlerle siz de çok güzel yoğurtlar yapabilirsiniz. Evet, sütümüz iyice köpürdü. Daha başından ayrılmıyoruz artık. Böyle bir 5 dakika kadar kaynadıktan sonra hafif savurarak içerisindeki su miktarını azaltmak için, daha güzel kıvamlı bir yoğurt olması için kaynatıyoruz. Evet, kaynamış olan sütümüzü ben kavanozlarda yapıyorum. Daha sağlıklı ve daha uzun ömürlü oluyor. Ve siz isterseniz tencerede de mayalayabilirsiniz. Ama cam bir kavanoz tercih ederseniz daha sağlıklı olur. Evet, tencereye sıcakken, henüz maya tutmamışken, kaymak tutmamışken yüzü hemen sıcak sıcak aktarıyorum kavanozlara. Bu arada maya olarak kullanacağımız yoğurdu da bir saat önce dışarıya çıkarmıştım. Onu da oda sıcaklığına ulaştırdık. Ve biraz da tabii ki sıcak süt katarak iyice ılıklaştıracağız mayalamadan önce. Sütlerimizi 25-30 dakika kadar beklettikten sonra 40 45-42 derece arasında mayalayabilirsiniz. Bunu serçe parmakla test ederek çok hafif parmağımızı yakıyorsa mayayı atma saati gelmiş demektir. Evet, dediğim gibi yoğurdumu ben daha önce çıkarmıştım. İçerisine de 1-2 kaşık ılık sütten atarak iyice ılıklaştırıyorum mayamı. Ve her birine birer tatlı kaşığı yeterlidir her bir kavanoza. Kavanozların üzerinde biriken kaymağını bozmadan her bir kavanoza birer kaşık olmak suretiyle mayamızı ilave ediyoruz. Videomu buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve küçük de olsa yorum kısmına bir yorum eklemeyi unutmayın lütfen. Beni Instagram sayfam Hatice Cinci Mutfak'ta olarak da takip edebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Evet, bir tahta kaşığın arkası ile kavanozlarımızın kaymağını bozmadan yanından şöyle bir hafif bir karıştırma yapıyoruz. Çünkü koyduğumuz mayanın bütün her yere yayılması için. Ve tezgahın üzerine 2-3 kat olmak üzere güzelce saracağım ve en az 6, en fazla 10 saat bekletebilirsiniz. Evet, bu şekilde altına da bir bez serdim. Sıcaklarını korusun diye, alttan soğuk almasın. İsterseniz fırında da yapılabiliyor. Ben hiç denemedim. Ben böyle eski yöntemde genelde yapıyorum. Çok iyi de sonuçlar alıyorum. Dediğim gibi kalın bir havluyla üstünü kapattım. Yani kavanozların üzerine özel bir kapak kapatmadım. Kesinlikle kapatmıyoruz. Evet, şöyle hiç içine değmeyecek şekilde. Zaten değmez de kavanozların ağzı dar olduğu için. Evet, birkaç kat böyle sıkıca sardığın zaman dediğim gibi 10 saat kadar bu şekilde saklayalım. Evet, yoğurtlarımızı açma zamanı geldi artık. Üstünden katlarını açalım. Evet, çok güzel tutmuşlar. Gördüğünüz gibi. Bunları bu şekilde ağızlarını kapatmadan dolaba kaldıracağım. Bir gün boyunca böyle daha da kıvamı sertleşsin diye bu şekilde dolapta bir gün tutacağım ve ertesi gün testini yapacağım. Evet, ertesi gün dolaptan çıkarttığımız yoğurtlarımızı görüyorsunuz. Taş gibiler, çok güzel oldular. Hiç üstünde sulanma falan olmadı. Dediğim gibi güzel kaynatılan, güzel bir kaliteli sütle, kaliteli bir mayayla, mayanızın da ekşi olmaması gerekiyor. Bu arada yoğurt mayasının da yoğurtla olduğunu bilmeyenler olabilir. Bunu da küçük bir hatırlatma olarak ekleyelim. Bu şekilde ağzını kapatarak en az 2 hafta taze taze saklayabilirsiniz. Dediğim gibi ben böyle porsiyonluk yapıyorum küçük kavanozlarda, çok kullanışlı oluyor.
Her sofraya taze güzel bir yoğurt açabiliyoruz. Evet, yorum kısmına birer maşallahı da ekleyebilirsiniz. Gerçekten çok güzeldi. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen. Allah'a emanet olun.